Büyük finale bir gün kala yarışmayan bir gelinimiz Ayşe. Kimin gelini? Mebruke teyzemin.
Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl Mebruke teyzeciğim?
İyiyim canım, teşekkür ederim. Siz sormalı.
İyiyiz hamdolsun. Sen nasılsın Ayşe?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Çok hoş bir hanımefendi. Ne güzel bakayım.
Teşekkür ederim. O sizin hoşluğunuz.
Ama efendim ama
<laughs>
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Ayşe'cim kaç yıllık evlisin?
Bırak da.
Ben on yedi yıllık evliyim.
Maşallah. Bu hafta en kıdemli geliniyle karşı karşıyayız.
Evet. Evet. Kıdemli sayılır.
İşte kıdemli. Nerede oturuyorsun?
<laughs> Kocaeli'de oturuyorum. Kocaeli
Sen de mi Mebruke teyze?
Aynı.
Başiskele'de. Evet.
Aynı evde misiniz?
Altlı üstlüyüz.
Aa!
Dedim kaçayım kayınvalidemden. Baktım o da peşimden geliyor.
Ne diyorsun? Nereye gitmiştin?
<laughs> İstanbul'daydım.
Ee?
Kocaeli'ne geçtim.
Ha, bırakmıyorsun.
Bırakır mı hiç peşimi? Bırakmaz.
Bırakmıyor.
Mümkün değil.
Senin peşini mi oğlunun peşini mi bırakmıyor acaba?
<laughs>
Yok bunun.
Vallahi benim peşimi bırakmıyor.
Ne diyorsun? Çok mu düşkünsün gelinine?
Vallahi gelinimin peşini bırakmadım, yok.
E anlat bana, nasıldır gelinin?
Gelinim çok hoştur, çok iyidir.
Vallahi Mebruke Hanım nasıl kayınvalide?
Vallahi.
<laughs> Mebruke Hanım da iyidir.
Mebruke Hanım.
Acık pintili olmasa süper olacak.
Aa!
<laughs>
Aa! Hop! Pinti mi?
Birazcık.
Mıh mı? Sıkı mı eli?
Kendine Müslüman.
Hayır, hayır, hayır.
Aa!
Çevreye değil.
Hiç kusura bakma. Siz benim tırnağım olamazsınız.
Bak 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 bak, görüyor musun?
Temizlik bakımından.
Temizlik bakımından mı?
Evet.
Dur şimdi temizliğin değil, senin cimriliğini konuşuyoruz.
Cimri? Ha ben yanlış anladım, kusura bakma.
Öyle dedi.
<laughs> Yok, önemli değil.
Sen ne anladın?
Ben de hani pinti diye anladım.
Ya pintilik cimrilik demek de.
Pinti cimri aynı şey.
Ha, pinti cimrilik demek.
Evet.
Ha.
He.
Kendisine bakar böyle geceleri, her gece onun bir narı vardır.
Nar.
Nar, tabii narsız yatmaz.
Aa, nar, nar, nar.
Tabii tabii.
Aa, narla.
Narı, yoğurdu, özel pekmezleri.
E bakacağım ki bu yaşa geldi.
Bak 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 bakıyor.
Tabii tabii, çok bakar kendisine.
Dedi dün zaten maşallah hepinizi cebimden çıkar. Benim hiçbir şeyim yok dedi. Bir şekerim var dedi.
Evet.
Ha.
Kuyruk yağını dedi ya, sen damarlarım tıkanır.
Ha.
Dedim benim damarlarım maşallahı var, sen kendine bak.
Kuyruk yağı diye tutturdu bize. Tereyağı kuyruk yağı istiyormuş. Yer mi öyle yağlı falan?
Aa, yer, yağlı yer.
Yerim yerim ben.
Ama maşallah damarlarım açık diyor.
Güzel yer hem de. Yok yok, sapasağlam maşallah.
Ha.
Bizden iyi vallahi. <laughs>
Vallahi değil mi? Bana da öyle geliyor. Maşallah maşallah.
Ben bazen ona diyorum pire mebrüke, hiç yerinde duramaz.
<laughs> Duramıyor değil mi?
<laughs> Alıyor alıyor enerjiyi.
Başka eltilerin falan var mı?
Ondan sonra. Var, iki tane daha eltim var.
Ay iki gelinin daha var. Kaç çocuğun var ki Mebruke teyzem?
Üç tane oğlum vardı. Biri rahmetlik oldu otuz beş yaşında.
Ay başın sağ olsun.
Aha, trafik kazası geçirdi.
Oy Allah rahmet eylesin.
Kendisi zaten böbrek rahatsızlığıydı. Ondan sonra gelince şekeri mi düştü ne işte kaza yaptı.
Ah canım.
Onu kaybettim. Ondan işte bir iki üç bir, hafta, bir ay önce de gelinim balkondan düştü hanımı.
Allah sabır versin. O vefat eden oğlundan mı?
Evet.
Oğlumun hanımı. Onu da şimdi alçılar içinde yatıyor.
Onda bütün vücut kırıldı.
Nasıl düştü?
Düşmüş, dengesini kaybetmiş.
Tansiyonum düştü diyor. Düştüm balkondan diyor.
Ah, ay çok büyük geçmiş olsun.
Aynen.
Sağ ol Allah.
Neler gelmiş başınıza. Allah sabır güç.
Bir dört yaşında bir küçük kızı var, bir de sekiz yaşında bir kızı var.
O da mı aynı apartmanda sizle?
Yok, o İstanbul'da
Yok, onlar İstanbul'dalar.
Ha onlar İstanbul'dalar.
oturuyor. Annesinin yanında kalıyor. Ona
Başka apartmanda başka gelin var mı?
Yok, iki bina sonra bir eltim daha var.
He, o da yakın.
<laughs> O da yakın.
Peki Mebruke Hanım böyle hiç mi böyle bir ne bileyim Bayramda, seyranda, doğum günüydü, şuydu buydu, sana bir, bir, bir şey, bir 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 bir.
Alır alır, he he alır.
E ne, onlara tatlı açayım, yemekler yapayım, gider yeter, daha ne alacağım?
Alır alır.
Yemek mi?
He?
Sen mi yapıyorsun yemek?
Bayram yemeklerini yapayım ya onlara.
Sen, aa vallahi maş.
Tabii ki masa açayım, tatlıları, her şey.
Bayram yemekleri yaptırtıyormuşsunuz kadına, daha ne yapsın size ya, Allah Allah.
Sabahları gelirler, yiyorlar, gidiler.
Sabahları gidip yiyip gidiyor musunuz?
Bize su böreği açar.
Bayram sabahı gelirler ya.
Tam bayatlamaya yakın hepimize <laughs> saklar.
Ayşe lütfen. Görüyorsun bak gözüme baka baka.
He.
Sen su böreklerini tazeyken kendin yiyip
Tazesinden birer dilim verir.
Kız hiç boğazımdan gider mi be?
Ondan sonra bir hafta <laughs> bir hafta sonra <laughs>
Hepsini taze taze bunlara yediriyorum.
kurur onlar artık.
aynen sonra <laughs> dağıtır.
Kete kıvamındayken de size gel.
Aynen.
<laughs> Çok bombaymış.
Aynen.
Ayşe çok sevdim seni.
Ay sağ olasınız, ben de sevdim sizi.
<laughs>
<laughs>
Ay çok
Ay.
Ana korkudan bir damarına dokunamam onu.
şekersin ya. Öyle mi?
Oo fena.
Ha, hiç kapıştınız mı?
Çok fena. Yok.
Ya ilk yıllarda falan.
Öyle kapışmıyor. Ben zaten direkt küserim.
Ha.
Hiç şey yapmam yani.
Küsme huyun var senin de.
Küsme huyum var.
Eş
Oğlum belə buna bir şey diyemez küser diye.
Tartışmam.
Artık küsüyor, kapanıyor.
Aynen böyle kapanırım yani, küserim, hiç konuşmam.
Ha.
Onların da haberleri olmaz benim küstüğümden.
Daha daha küsmüş.
Ondan sonra aynen.
Aynen o hesabı.
<laughs>
Peki Ayşe nerelisin aslen?
Aslen Konyalıyım.
Konya'ya bir selamlar.
Selamlar Konya'ya.
Sen nerelisin Mebruke Hanımcığım?
Ben de Vanlıyım, Şanlıyım.
E Van'a da bir selamlarımızı söyleyelim. Nerede diyor bizim yemekler?
Buradan bir çorba içtim, yoksa vallahi eve gidene kadar şekerim düşerdi.
Vallahi açım açım diyor. Aç mıyım diyor gelince de.
Dün geldi koca bir kase çorba, koca bir tabak yemek, dört bardak çay. Oh dedi, gözüm gönlüm açıldı.
Ay eyvah eyvah.
<laughs> Vallahi çok aç kalmış.
Yani bilmiyorum ne yapacaksın.
Diyor gidiyorlar geliyorlar, ot koyuyorlar önüme.
E bir de dilleri papuç katan, dilleri de papuç katan, yemeklerinize bakın ona göre konuşun.
Efendim? Ha, sinirlendi de yine böyle.
Evet.
Evet, sinirlendim.
Bir de iki kayınvalide pek bir şey yaptılar.
Üç tane dolma getirmiş ana yemekte, ben üç tane dolmayı ne yapayım?
Ana yemek dün sarmayı da etli. Nasıl?
Vallahi hiç beğenmemiş.
Yanında da erişte. Sence nasıl menü?
Ay hiç olacak iş mi Allah aşkına?
Vallahi bilmiyorum artık ne olacak. Durumlar karışık.
Benim eriştem olsaydı mis gibi yerdiniz. Ben elde kesiyorum elde, sade yumurtadan mis gibi oluyor yani.
He. Tabii. He. Nerede seninkiler tabii.
Onu bir de tere, kavuruyan tereyağıyla da.
Ya size biz yetişebilir miyiz? Hangi gelin sizin elinize su dökebilir?
Oo. Ya, oo, şimdi görsünler bakalım ben neler yapacağım neler.
Değil mi Ayşe'ciğim? Aa, neler yapacak?
Kuyruk yağına doyacaksınız.
Ya hadi doyalım, hem gözümüz hem gönlümüz hem ağzımız doysun, midemiz.
Sakın beni mahcup etmeyesen masada bak.
Yok yok etmem Allah'ın izniyle.
O iki tane var hele.
Sen...
Biri muhtar, biri güvenlik.
<laughs> Biri muhtar, biri güvenlik, doğru.
Sanki hiç muhtar güvenlik görmemişiz biz.
Vallahi.
Bir tek burada gördük onu.
He, sanki de.
E sen de de ben de Van'ın de sultanı
He,
Evet, aynen,
yani. <laughs>
niye demedim ben Van Sultanıyım diye?
aynen.
Ya.
Eşi de Van Dükü.
Aynen. <laughs> Van Dük.
Peki bir menünü say bakalım sevgili Ayşe. Benden de yiyeceksiniz. Bakalım öyle mi olacak?
Şimdi hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım.
Yayla çorbası yapıyorum. Güzel.
Tamam, güzel.
Ee, ara öğünde fındık lahmacun, Ondan sonra kuru biber dolması.
Ara yemek fındık lahmacun kuru biber dolması.
Evet, yanında kiş.
Dur neli kiş, neli kiş?
Pırasalı kiş. Pırasalı peynirli kiş.
Pırasalı kiş. Aa pırasa da yakışır.
Evet.
Güzel, güzel. Pırasalı güzel.
Vallahi evde yaptım. Herkes parmaklarını yedi.
Oh hadi hadi.
İnşallah burada da tutar bakalım.
Evet, ben de çok sevdim.
Hadi bugün doyalım ya.
Hadi inşallah.
Ana yemek ne seçtin?
Ana yemekte pideli köfte seçtim.
Pideli köfte.
Evet, güzel bol domates sosu, salçalı sosu, tereyağını böyle mümkünse masada dökmek istiyorum.
Sosuna koyacaksın. Oh böyle hafif İskender şeyi kıvamın bir geçir üstünden.
Evet. <laughs> Aynen.
Yanında ne var köftenin?
Ondan sonra yoğurdu.
Tamam.
Ee, ondan sonra közlenmiş biberleri yanında böyle güzel.
Domatesi. Salata falan var mı?
Salata, kereviz salatasını bilemedim şimdi. A- ara yemeğimi koyayım onun yanıma. Aslında o başlı başına zaten tek bir menü aslında. Çünkü domates sosu, yoğurdu.
Ha, şey yo- yoğurtlu kereviz mi yapacaksın?
Tabii ki. Hı hı.
Hmm, sen yemeğin yanında getir. Üç çeşitin var bence ara yemek.
E tamam öyle olur.
Zaten dolu dolu fındık lahmacun kuru dolma.
Tamam. Hı hı.
Bak bak güzel menü.
Aynen. Menüm çok güzel.
Hmm, başka bir şey yok değil mi ana yemekte?
Bir yok o kadar.
Köftemiz tamam yeter.
Pideli köfte.
Yeter, pide var çünkü yanında.
Sen kaloriye doyacağız.
Heh, ver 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 kaloriyi, ver karbonhidratı, bas bas bas.
<laughs> Ver.
Tatlı.
Tatlı da cevizli baklava. Burma baklava.
Hii, burma baklava yapacaksın, lahmacun yapacaksın, dolma dolduracaksın.
Evet.
Evet, iki tane dayalaşmamız var.
İşte menü dediniz böyle olur. Nedir yani?
Vay dolu dolu.
Ot kaynat koy.
Doyun kayınvalideler, hem mideniz hem gözünüz.
Nedir yani? <laughs> Aynen.
Ama önce seni markete uğurluyoruz Ayşe'cim.
Tamam, görüşürüz.
Hadi iyi alışverişler, mutfakta buluşuruz birazdan.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım sıkı giyin, dışarıda hala İstanbul'da kar bitti ama Beykoz'da bitmedi sevgili izleyenler.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Çok karışık, çok hamur işleri hep bir araya gelmiş. Aslında hem ağır yemekleri seçmiş hem e, hamur işlerini bir araya çakıştırmış. Artık tadına bakıp değerlendireceğiz. Bir şey diyemiyorum.
Çok ağır. Hafif bir tane yoğurdu var, onu yerik herhalde. Kişiyle yoğurdunu yersek, üstüne de tatlı yersek o bize anca. Ötekiler gitmez. Karbondioksit mu derler. Dilim dönmüyor, öylesi olmuş. Yiyemem. Zaten hastayım. Nasıl yiyeyim ben onu? Yersem gidemem.
Çok ağır menüsü. Uğraştırıcı bir menü var şu an önümüzde.
Bugün bomba gibiyim. Dün çok sinirlendirdiler beni. Hepsinden hakkımı savunacağım yani. Beni izleyin bugün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.